ADIYAMAN'DA HEKİMSEN üyeleri şartlarının iyileştirilmesini isteyerek iş bıraktılar.
Özlük hakları sürekli ellerinden alınan,
Öğle saatlerinde Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi önünde toplanan Hekimsen üyeleri şartların iyileştirilmesini talep ederek iş bıraktılar. Toplanan Hekimsen üyeleri ellerinde pankart ve dövizlerle haklarının iyileştirilmesini isteyerek protesto etti. Toplanan Hekimsen üyeleri adına açıklama yapan Hekimsen Sosyal Medya Koordinatörü Mine Kayacı Yıldız, sağlık politikalarının bir an önce düzeltilmesini isterken hekimlerin on iki Eylül darbesiyle yitirilen hakların iadesini beklerken son yasa tasarısı ile bir darbe daha aldıklarını aktardı.
bizler özlük hakları sürekli ellerinden alınan, her gün hakarete, şiddete ve darba maruz kalan, dövülen, sövülen, canına kastedilen ve sonunda öldürülenleriz. üç dört dakika arayla hasta baktırılmaya zorlanan, dünya tıp nosyonunun gerektirdiği kalitede hastalarını göremeyen, duyamayan, dinleyemeyen, hastalarına dokunamayan, hastalarını muayene edecek zamanı dahi bulamayan hekimleriz. Bizler hekimliğin onurlu duruşunu, bu mesleğin manevi saygınlığını ve itibarını artık hissedemeyenleriz. Sağlık sistemindeki problemleri anlatmak için defalarca konuşan, bağıran, fakat nihayetinde doğruları söylediğimiz için dokuz köyden kovulur gibi kapı dışarı edilenleriz. Geldiğimiz bu noktada sağlık politikalarında birçok yanlış uygulama olmakla beraber Hekimsen'in acil hayata geçirilmesini istediği talepleri şunlardır. Etkin bir sağlıkta şiddet yasasının çıkarılması, sağlıkta şiddete karşı talep ettiğimiz uygulamaların bir an evvel yürürlüğe konulması. Hastanın hakkını korurken hekimlerin hakkını göz ardı etmeyen, modern hekimlik uygulamalarını yerine getirmemize engel olmayan yeterli bir malpraktis yasasının çıkarılması. Özlük haklarımızın düzeltilmesi, Aile Hekimliği Sözleşme Ödeme Yönetmeliğinden Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliğine, Hasta Hakları Yönetmeliğinden Sicil Amirleri Yönetmeliğine, tıp standartlarının dışına çıkmış tüm yönetmeliklerin düzenlenmesi ve biz hekimlerin hak ettikleri gelire ulaştırılmalarıdır.
Açıklamanın ardından üyeler bir süre slogan attıktan sonra ayrıldılar.